Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İslam Hoca. Bugün AYDIN İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanan soruların, matematik örnek soruların 21 ile 30. sorular arasını çözeceğiz. Bugün arkadaşlar yeni bir uygulamaya başlıyoruz. Ödüllü soru uygulaması. Ödüllü soru uygulamasıyla ben size video içerisinde bir ödüllü soru soracağım. Ödüllü soruyu arkadaşlar ilk yanıtlayan iki kişiye Zoom üzerinden bir saat özel ders hediye edeceğim. Zoom üzerinden yapacağımız derste arkadaşlar konu eksiğiniz varsa konu eksiği çalışabiliriz. Soru çözümü eksiğiniz varsa soru çözümü yapabiliriz. Veya herhangi bir eksiğiniz yok ama motivasyona ihtiyacınız var. Motivasyon amaçlı da konuşabiliriz arkadaşlar. İçerik tamamen size bağlı. Ve arkadaşlar soracağımız soru çok zor bir soru olmayacak. Hani aşağı yukarı ortalama bir seviye sorusu soracağım. Çünkü ben matematiği çok iyi yapan bir kişiyi seçmeyi amaçlamıyorum. Hani benim için matematiğiniz iyi ya da kötü, o kısmı beni ilgilendirmiyor. Ben kanalımı takip eden, düzenli takip eden kişiyi seçmeyi amaçlıyorum. O yüzden arkadaşlar kanalımıza aboneyseniz, bildirimleri açmışsanız, videolarımızdan ilk haberdar olursanız soruları hızlıca siz yanıtlayabilirsiniz ve siz yanıtlarsanız da özel dersi siz kazanabilirsiniz. LGS sınavına kadar arkadaşlar bu uygulamamız devam edecek. Videoların içerisinde örnek soru uygulamamız, ödüllü soru uygulamamız devam edecek. Bu şekilde takip ederseniz arkadaşlar size bu şekilde yardımcı olmak istiyorum. Hazırsanız derse geçebiliriz arkadaşlar. 21. soruda arkadaşlar 288'den 311'e kadar ki sayıları bir rakamlarını bir torbaya yazıp atıyorlar ve içlerinden bir tane çektikleri zaman 0 gelme ihtimalini soruyor. Şimdi arkadaşlar 288 ile 311 arasında kaç tane sayı vardır? İlk önce onu belirlememiz lazım. Şimdi şurada bir örnek verdim ben. Bu örnekte incelerseniz arkadaşlar mesela 8 ile 10 arasında kaç tane sayı vardır? 8 ve 10 dahil derlerse 8, 9, 10, 3 tane. Siz en büyük sayıdan arkadaşlar en küçük sayıyı çıkarttığınızda normalde 2 bulursunuz. Ama burada sınırdaki sayılar ile birlikte bir tane arada sayı olduğu için hani burada 3 tane vardır. Yani en büyükten en küçüğü çıkarttığınız zaman bir tane eklemeniz lazım 2'ye. 3 bulursunuz. Burada da arkadaşlar 311 ile 288 arasında kaç tane sayı vardır deyip soru sordukları zaman siz 311'den 288'i çıkartırsınız. 23. Buna bir tane eklediğiniz zaman buradaki sayı sayısına ulaşmış olursunuz. 24 tane sayı vardır. Bu 24 sayının hepsi 3 basamaklı olduğuna göre ikinci işleme bakarsak hepsi 3 basamaklı olduğuna göre burada arkadaşlar 72 tane rakam kullanılmıştır bu sayıları yazarken. Yani bu torbanın içinde 72 tane rakam var. Bu rakamların içerisinde kaç tanesi 0? Bu sayılarda arkadaşlar bir 290'da bakın bir tane 0 var. 300'de 2 tane 0 var. 310'da bir tane 0 var. Toplamda bu torbadaki 72 tane rakamın sadece 4 tanesinde 0 yazıyor. O zaman 0 gelme ihtimali arkadaşlar 4 bölü 72. O da sadeleştirirseniz 4 ile 1 bölü 18 A şıkkı oluyor cevabımız. Evet, 22. soru. Arkadaşlar 22. soruda bir cep telefonu mağazasındaki Kasım ayı boyunca satılan telefonlardan bahsediyor. Arkadaşlar satış öncesi satışa sunulan telefon adetlerini bakın A, B, C markalarını koymuşlar birinci grafikte. İkinci grafikte A markadan hiç kalmadığını görüyoruz. Yani A markanın hepsi satılmış. Sorunun devamında arkadaşlar 3 markadan da 3 üründen de eşit miktarda satıldığı söyleniyor. Yani A markanın hepsi satıldığına göre B'nin içerisinden de arkadaşlar A kadarlık bir kısmı satılmış oluyor aslında. C'nin içerisinden de A kadarlık bir kısmı satılmış oluyor. Çünkü eşit miktar satıldı diyor. Yani A'nın hepsi gitti. B'nin A kadarlık kısmı gitti. C'nin de A kadarlık kısmı gitti. Bakın şu B'nin şuradaki kalan miktarı şurası. C'nin şuradaki kalan miktarı da şurası. Yani şu açılardan da arkadaşlar ikinci grafikteki açılardan da anlıyoruz ki C'nin açısı 120, B'nin açısı 240 olduğuna göre demek ki C'den x kadar kaldıysa B'den 2x kadar kalmıştır mantığını yürütebiliriz. O zaman grafiklerde biz aşağıdaki grafiklerde arkadaşlar A kadarını bütün ürünlerden A kadarlık ürünleri çıkardığımız zaman geriye kalan adetlerin 1'e 2 oranı olması lazım. Yani C'deki kalan ürün x kadarsa B'deki kalan ürün 2x kadar olması lazım. Şu C şıkkında arkadaşlar yaptığım işlemi diğer şıklara da yaparsanız diğer şıkların olmadığını görürsünüz. Şimdi C şıkkında bakarsanız arkadaşlar mesela şöyle bütün grafiklerden, bütün ürünlerden A kadarlık kısmı A'nın sayısı 6 idi. Bütün ürünlerden 6'şar tane arkadaşlar satıldığını varsayarsak, satıldığını düşünürsek C'den bakın 11 taneymiş toplamda. C'den arkadaşlar 6'sı satılırsa 5 tane kalır. B'den 16 taneymiş. 6'sı satılırsa 10 tane kalır. Bakın C'de kalan 5 tane, A'da kalan 10 tane. C'deki A'dakinin yarısı. Bakın yukarıdaki grafik 2'de de bunu söylemiş zaten. O zaman bu doğru seçeneğimiz C şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Aynı mantığı diğer şıklarda yaparsanız 1'e 2 oranı olmuyor. Mesela A şıkkına bakarsak A şıkkında 6 tane A satılmış. O zaman C'den de 6 tane satılırsa C'den 6 tane kalır. Bakın 12 tane C varmış toplamda. C'den 6 tane kaldı. 6 tane de B'den satıldığını düşünürsek 24 tane B'nin 6'sı satılırsa 18 tane B kalır. Bakın C'de kalan miktar 6, B'de kalan miktar 18. X'e 2x oranı yok bakın. X'e 3x oranı var. 3'e 3 katı oranı var. O zaman A şıkkı bu şekilde değil. B ve D şıklarında bu şekilde mantık yürütürseniz, bakarsanız arkadaşlar olmadığını görürsünüz. Burada doğru cevabımız C şıkkıymış.
Evet, 23. soru. 23. soruda arkadaşlar hamur miktarı her adımda yarıya düşüyormuş. Yani birinci adımda 2 kilo olan hamur 1-1 paylaştırılıyor. Sonra bu 1 kilogram yarım yarım paylaştırılıyor. Bu yarım kilogram 0,25 0,25 olarak paylaştırılıyor. Dördüncü adımda da arkadaşlar biz 0,25'i iki parça ayıracağız. 0,25 yani 25 2'ye bölünmez tam gibi düşünebilirsiniz. 0'ın yanına pardon 25'in yanına 0 koyduğunuzu düşünün. Sayı sonuçta değer fark etmiyor burada. Değeri değişmiyor. 0,25 yerine 0,250 olarak düşünürseniz bunu, o zaman 0,250'yi 2'ye bölerseniz 0,125 0,125 olarak arkadaşlar iki parçaya böldük diyebilirsiniz. Şimdi 0,25'lik 0,125'lik parçalar elde ettiysek bize dördüncü adımda elde edilen hamur miktarının çözümlenmiş halini soruyor. Bakın şurada. 2 numaralı işlemde 0,25'i çözümlersek, 0,125'i çözümlersek ondalık sayılarda çözümlemede arkadaşlar eksi 1, eksi 2, eksi 3 yazıyorduk üstlerine. Sonra bu 1 ile arkadaşlar 10 üzeri eksi 1'i çarpıyorduk. 2 ile 10 üzeri eksi 2'yi çarpıyorduk. 5 ile de arkadaşlar 10 üzeri eksi 3'ü çarpıyorduk. Bu hangi şıkta var bakıyoruz. Bu B şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız Bursa'ymış demek ki. 24. soru. Arkadaşlar 24. soruda bakın ben öncesinde soruların fazla vaktinizi almamak için işlemlerini yaptım. Yapılması gereken işlemleri. Şimdi yaptığım işlemleri size de anlatacağım. Şimdi birinci işlemde birinci tabloyu doldururken arkadaşlar ben bize verilen tabloda mesela burada kök 40 verilmiş. Bu kök 40'ı ben hangisiyle çarptığım zaman doğal sayı elde ederim? Bunu bilmiyoruz. Ama kök 40'ı arkadaşlar A kök B şekline getirebilirsek. Mesela sadece kök 40'ı değil, kök 72'yi, kök 45'i, kök 54, kök 75, kök 8 bunun gibi sayıları arkadaşlar kök içlerini olabildiğince az şekilde bırakıp kök içlerinin aynı olan sayıları bulmam lazım. Çünkü çarpıldığı zaman kaç farklı tam sayı elde eder onu soruyor. Şimdi yan yana olanları çarpacağız iki tanesini. Alt alta olanları çarpacağız. Tam sayı elde edeceğiz. Şimdi tablo 1'de bize verilen tabloyu tablo 1'deki gibi arkadaşlar dönüştürürsek şimdi aynı satırda olanlara bakarsak arkadaşlar birinci satırda bakın birinci satırda bakarsak 2 kök 3, kök 5, kök 10. Bunların iki tanesinin çarpımı doğal sayı olur mu olmaz mı? Tam sayı olur mu olmaz mı? Şimdi arkadaşlar sonuçların kareköklü ifadelerde çarpımların tam sayı olması için ne olması gerekiyor? A karekök B ile biz C karekök ancak C karekök B'yi çarparsak yani kök içleri aynı olursa sonuç tam sayı oluyordu. Çünkü bu işlemde mesela biz A ile C'yi çarparız. Tam sayı elde ederiz ama Kök B ile buradaki kökü çarptığımızda tam sayı elde etmemiz için aynı olması gerekiyor. O zaman mesela kök 2 ile kök 2 olsa bunlar kök 4 yapar. O da 2 olarak çıkar. Yani kök 2 kök 2'den 2 gelir. Kök 3 olsa mesela bu da kök 3 olsa kök 9 yapar çarptığımız zaman o da 3 olarak çıkar. Yani kök içleri aynı olanlar ancak bize doğal sayı sonucunu verir. O zaman birinci satıra geri dönersek birinci satırda arkadaşlar 2 kök 3 ile ne kök 5'i çarparsak tam sayı elde ederiz ne kök 10'u çarparsak. Burada yokmuş bakın. Kök 3 ikinci satırda kök 3 ile kök 5 ve kök 10'lu ifadelerle çarptığımız zaman tam sayı elde edemeyiz. O da gitti. Üçüncü satırda arkadaşlar kök 2 ile bakın kök 2 ile 2 kök 2 ile kök 2'yi çarptığımız zaman 2 kök 2 kök 4 elde ederiz. Kök 4 de 2 olarak çıktığı için 2 kere 2 yani şu ikisinden 2 gelir. 2 bu 2 ile 2'yi çarptığımız zaman 4 sonucuna ulaşırız. Bakın 4 tam sayı. Sonra 2 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsak arkadaşlar 2 kere 6'dan 12. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımından da 2 geldi. 12 ile 2'yi çarptık 24. Bu da tam sayı. Sonra bir de kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsak arkadaşlar. 3. satırda bayağı bir zengin bir işlem varmış burada. Kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsak 12 sonucunu buluyoruz. O da tam sayı. Şimdi 4. satıra bakarsak arkadaşlar 5 kök 3 bunun kök içerisi kök 3, bunun kök içerisi kök 6, bununki kök 6. O zaman kök 3 ile hiçbirini çarparsak doğal sayı elde edemeyiz. Ama 3 kök 6 ile kök 6'yı çarparsak 3 kök 36 buluruz. 36 da 6 olarak çıkar. 3 kere 6'dan 18 sonucuna ulaşabiliriz. Şimdi bir de satırlar için yaparsak aynı işlemi. Yani birinci satıra aşağı doğru bakarsak 2 kök 3 var, kök 3 var, 2 kök 2 var, 5 kök 3 var. Burada da bayağı bir işlem yapacağız arkadaşlar. 2 kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 6 yapar. 2 kök 3 ile 5 kök 3'ün çarpımı 30 yapar. Sonra kök 3 ile bir de 5 kök 3'ü çarparsak arkadaşlar bu da 15 yapar. Bakın burada da bayağı bir doğal sayı elde ettik. İkinci satıra bakarsak ikinci satırda kök 5 ile 3 kök 5'i çarparsak 15 elde ediyoruz. Bize kaç farklı tam sayı sonucunu bulacağımızı sorduğu için arkadaşlar biz 15'i daha önce bulmuştuk. Şurada bulmuştuk. O zaman bu 15'i saymaya gerek yok. Çünkü aynı sonucu bulduk. İkinci satırda, ikinci sütunda pardon, başka çarptığımızda doğal sayı olan bir ifade yok. Kök içleri aynı olan başka bir ifade yok. Üçüncü sütuna geçersek, üçüncü sütunda da arkadaşlar çarptığımızda doğal sayı olan bakın kök 10 ile kök 10 ile bu ikisi var, bakın 2 kök 10 var. Çarptığımızda 20 elde ederiz. 20 de farklı bir sonuç bizim için. O zaman başka bir doğal sayı elde edemiyoruz.
O zaman bu sorunun cevabı kaç farklı tam sayı elde edebiliyoruz? Bakın en sondan başlayalım. 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane arkadaşlar farklı doğal sayı elde edebiliyoruz. Cevabımız A şıkkıymış. Geçtik 25. soruya. Arkadaşlar 25. soruda bu arkadaşların isimlerini hece hece ayırmışlar. Hecelerin harf sayısıyla ilgili bir işlem yapmışlar. Bize 11 sonucunun hangi şıktan bulacağımızı soruyor. Bakın A, B ve D şıklarını ben işlemini yaptım. Onları incelerseniz görürsünüz. C şıkkında arkadaşlar Efe ve Eren var. Efe Eren var. Efe Eren'i hecelerine ayırırsak bakın E, F, E, Ren diye ayırırız. E harfini arkadaşlar 1 olarak kodlayacağız. F harfini 1'in üstüne 2 olarak yazacağız. Sonra 3. hecemiz yine 1 tabana yazacağız. 3. 4. hecemiz Ren 3 harfli, onu üste yazacağız. 1 üzeri 2, 1 üzeri 3. Bunlar arkadaşlar hesaplarsak 1 üzeri 2 1'e eşit. 1 üzeri 3 de 1'e eşit. 11 sonucunu biz ancak C şıkkından buluruz. Cevabımız C şıkkı. 26. Arkadaşlar ağaçlar burada ağaçların karbondioksit emilimi ve oksijen üretimi ile ilgili bilgiler vermişler. Bir tane yetişkin ağaç arkadaşlar 2,5 kilo karbondioksit emilimi sağlıyorsa saatte 1.7 kilogram oksijen üretiyorsa burada biz arkadaşlar bir tane ağacın bir saatte toplamda 4.2 kilogramlık bir faaliyet yaptığını söyleyebiliriz. Burada bize 11 milyon ağacın bir saatte yapacağı faaliyeti soruyor arkadaşlar. 11 milyon ağaç ile biz her ağaç 4.2 kilogram hava faaliyeti yaptığına göre 11 milyonla 4.2'yi çarparsak 11 milyondaki şu milyon kelimesini arkadaşlar rakama dönüştürdüm. Bakın 10 üzeri 6 11 çarpı 10 üzeri 6 çarpı 4,2. 11 ile 4,2'yi çarparsak 46,2 çarpı 10 üzeri 6 kilogram. Bize kilogram cinsinden istememiş arkadaşlar. Ton cinsinden istemiş. Bakın şurada tona çevirirsek kilogramı, yani 46,2 çarpı 10 üzeri 6 kilogramı biz 1000'e bölersek tona çevirmiş oluruz. 1000'e bölersek 10 üzeri 6 olan ifade 10 üzeri 3 olur. 46,2 olan ifade değişmedi. Şimdi bize bunun bilimsel gösterimini sorduğu için bu şu ikinci satırdaki arkadaşlar şu kısım bilimsel gösterim değil. Bilimsel gösterimde tam kısmı 1 ile 10 arası olması gerekiyordu. Yani bu 46,2'deki virgülün 4 ile 6'nın arasına kayması gerekiyor. 4 ile 6'nın arasına kaydığı zaman arkadaşlar 46,2 sayısı 4,62 sayısı haline geldi. Yani bu sayı küçüldü. Bu sayı arkadaşlar küçüldüyse sonucun değerinin değişmemesi için arkadaşlar çarpım durumunda olduğu diğer sayıyı bizim büyütmemiz lazım. Yani çarptığımız sayılardan birisi küçülüyorsa diğeri büyümesi lazım. 10 üzeri 3, 10 üzeri 3'ü de biz bir basamak büyüteceğiz o zaman. 10 üzeri 4 olacak. Yani burayı küçülttüm, burayı büyüttüm. Sonuç yine değişmemiş olacak arkadaşlar. Bu da bilimsel gösterimimiz olacak. Bu hangi şıkta var? A şıkkında var. Evet, ödüllü sorumuz bu arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyorum. Evet, 27. sorudayız. 27. soruda arkadaşlar 4 tane seferin. Evet, 27. sorudayız arkadaşlar. 27. soruda 4 tane farklı otobüs hattının taşıdıkları yolcu sayısını ve sefer sayısını vermişler. Tek seferde hangi hattın daha çok yolcu taşıdığını soruyor. Biz o zaman arkadaşlar toplam taşıdıkları yolcu sayısını sefer sayısına, düzenledikleri sefer sayısına bölersek sonucu bulacağız. Yani bir tek seferde kaç tane yolcu taşıdıklarını bulacağız. Biz 101 numaralı hattın arkadaşlar ortalamasını bulmak için 30 üzeri 2 yolcuyu 6 üzeri 2 sayısına böleriz. 30 üzeri 2'yi üstleri aynı olacak şekilde 30'u çarpanlarına ayırırsam 6 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 5 üzeri 2 şekline getirebilirim. Böyle paydada da 5 üzeri 2 var. Buradaki 5 üzeri 6 üzeri 2 6 üzeri 2'yi götürdü. 5 üzeri 2 kaldı. O da 25 kişiymiş. Bir numaralı hattın ortalama her otobüste her seferde taşıdığı yolcu sayısı 25 kişi. İkinci hatta bakarsak 2 üzeri 10'u arkadaşlar 2 üzeri 5'e bölmem lazım. Burada bu işlemi yaparsak 2 üzeri 10'u 2 üzeri 5'e bölersem arkadaşlar tabanlar aynı olduğu için taban aynı kalır. Üstleri birbirinden çıkartırım. 2 üzeri 10'dan 5 çıkarsa 2 üzeri 5 kalır. Bu da arkadaşlar 32'ye eşitti. 32 kişiymiş. 103 numaralı hattın yolcu sayısını hesaplayalım. 6 üzeri 7'yi 6 üzeri 5'e böleceğim. Tabanlar aynıysa 6 kalır. 7'den 5 çıktı. Eşittir 6 üzeri 2. O da eşittir arkadaşlar 36 kişiymiş. Dördüncü sefer arkadaşlar dördüncü hattın yolcu sayısı 24 üzeri 3'ü ben ne yapıyorum? 24 arkadaşlar üstü değiştirmeden çarpanlarına ayırıyorum. Yani 8 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 diye. Yani üstler aynı kaldı. Tabanları çarptığımda yine 24'e ulaşıyorum. Paydamızda da 8 üzeri 3 vardı. Buradaki 8 üzeri 3 buradaki 8 üzeri 3'ü götürdü. 3 üzeri 3 kaldı. Bu da arkadaşlar 27 kişidir. Yani burada bir seferde toplam ortalamada en fazla yolcu taşıyan hattı soruyordu. 36 kişiyle arkadaşlar 103 numaralı hatmış en fazla yolcu taşıyan. O zaman cevabımız Bursa olacak.
Evet, 28. soruda arkadaşlar kitap rafının genişliğinin yani yüksekliğinin 14 santimetre olduğunu vermiş. Aşağıdaki kitaplardan hangisi bu rafa sığmaz? Bunu soruyor. O zaman biz kitapların boyuna bakacağız. Boyu 14'ten büyük olan veya kitapların boyunu köklü verdikleri için arkadaşlar kitapların boyundaki köklü ifadede kök dışındaki ifadeleri kök için alacağım hepsini. Bu 14 santimi de kök için alacağım ve köklü şekilleri, köklü yazılışlarını sıralayacağım. Hangisi büyük, hangisi küçük o şekilde anlayacağım. Burada arkadaşlar 14'ü kök için alırsak kök 196, yani bu aşağıdaki kitaplardan boyu kök 196'dan uzun olanlar bu kitap rafına sığmayacak. Diğerleri küçük olanlar sığacak. A şıkkına bakarsak arkadaşlar kök 150 bu kitap rafına sığar. Kök 81 sığar. Kök 180 sığar. Denizli'deki arkadaşlar kök 243 boyundaki kitap bu kitap rafına sığmaz diyeceğiz. Evet, 29. sorudayız. 29. soruda arkadaşlar bir düzgün dört yüzlünün 4 kez atıldığında yüzündeki sayıların toplamının asal olma olasılığını sormuş. Şimdi bir kez attığımız zaman bakın yüzeylerinde 3 var, 7 var, 5 var, 11 sayıları var. Şimdi bir kez attığımız zaman arkadaşlar tabana gelen sayı eğer 3 ise bakın 3'ün tabana geldiğini düşünelim. Diğer yukarıdan bakıldığında görünen 3 yüzeyine 5 gelebilir, 7 gelebilir, 11 gelebilir. O zaman biz bunları topladığımız zaman yüzeylerinde görünen sayıları topladığımız zaman 7, 11, 7 daha 18, 23 buluruz. 23 sayısı asaldır bakın, asal sayıdır. İkinci atışımızda 5'in tabana geldiğini düşünürsek arkadaşlar 3, 7 daha 10, 11 daha 21. 21 asal değil arkadaşlar. Asal sayı değil. Üçüncü atışımızda 7'nin tabana geldiğini düşünelim. Yüzeylerde 3 ve 5, 3, 5 ve 11'in olduğunu düşünelim. 3, 5, 8, 11 daha 19 yapar arkadaşlar. 19 da yine asal sayılardan birisi. Dördüncü atışımızda da 11'in tabana geldiğini düşünelim. 3, 5 daha 8, 7 daha 15. 15 de arkadaşlar asal sayı değil. Bize burada asal sayı olma olasılığını soruyordu. Bakın burada 4 tane sonuç elde ediyoruz. 2 tanesi asal. O zaman 2 bölü 4 diyeceğim. O da sadeleştirince 1 bölü 2 kalacak. A şıkkı diyeceğiz. Ve arkadaşlar 30. sorudayız. 30. soruda bu su ayısının boyunu bize 5 üzeri 6 metre olarak vermiş. Bunun bilimsel gösterimini soruyor. Şimdi arkadaşlar bu bence tam LGS tarzı bir soru olmuş. Yani böyle hem fazla vakit almayan bir soru, çözümü hem fazla vakit almıyor hem de böyle hemen akla gelen bir soru değil. Böyle ancak işi bilenlerin yapabileceği bir soru.
Burada arkadaşlar 5 üzeri 6'yı gördünüz. Şimdi bilimsel gösterimde bizim rakamlara ihtiyacımız var. Sayılara ihtiyacımız var. Bir de 10 üzeri bir şeylere ihtiyacımız var. Şimdi biz 5 üzeri eksi 6'dan 10 üzeri halinden 10 üzeri sayıları nereden bulacağız? Nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar biz önce bunun üzerini pozitif hale getirirsek 1 bölü 5 üzeri 6 şeklinde yazarsam üzeri pozitif hale gelmiş olur. O da eşittir. Bakın burada 10 üzeri bir şey yok ama 10 üzeri bir şey olmayacağı anlamına gelmez. Bu 5'i bir şeyle çarptığımız zaman onu elde edebiliriz. Neyle çarparsak elde ederiz? Arkadaşlar 5 üzeri 6'yı şöyle farklı renk, neyse kırmızıyla devam edelim. Arkadaşlar burada ne yapıyorum biliyor musunuz? 5 üzeri 6'yı, yani bu kesri aslında 2 üzeri 6 ile genişletmiş oluyorum. Hem payı hem paydayı 2 üzeri 6 ile genişletmiş oluyorum arkadaşlar. Yukarıda 2 üzeri 6 kaldı. Aşağıda da 5 üzeri 6 ile 2 üzeri 6'yı çarptığımızda 10 üzeri 6 kaldı. Bu yukarıdaki 6 üzeri 2 üzeri 6'yı hesaplarsam 64'tür. 64 çarpı 10 üzeri 6'yı da yukarıya alırsam arkadaşlar üzeri işaret değiştirecek. 10 üzeri eksi 6 olacak. Yani sonucumuz 64 çarpı 10 üzeri 6'ymış. Fakat bize bilimsel gösterim olarak soruyor arkadaşlar bunu. Bilimsel gösterimde sayının tam kısmı 10'dan büyük olamıyordu. 1 ile 10 arasında oluyordu. O zaman 6 ile 4 arasında arkadaşlar virgül, virgül koyacağım. Çarpı diyeceğim. Şimdi biz bu sayıyı bakın 64'ten 6,4 haline getirirken sayı küçüldü. O zaman 10 üzeri 6 sayısı büyümesi lazım ki sonuç değişmesin. Hani birisi küçülüyorsa birisi büyüyecek. 10 üzeri eksi 6 sayısını büyütmemiz için arkadaşlar bir basamak, ilk sayı bir basamak küçülmüştü. İkinci sayıyı bir basamak büyütüyoruz. 10 üzeri eksi 6'yı bir basamak büyütürsek üzeri eksi 6 yerine eksi 5 haline gelecektir. O zaman cevabımız hangi şıkta var? Cevabımız Bursa şıkkında var. Evet arkadaşlar, ödüllü sorunun cevabını WhatsApp'tan bekliyorum cevaplarınızı. Soruların çözümünü arkadaşlar çözümüne devam edeceğiz Aydın sorularının ve diğer şehirlerin sorularını da kanalımızda bulabileceksiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.